Burçlarıma kaldığım yerden devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bu fincanımı ben Oğlak burçları için kapattım. Sevgili Oğlaklar, yükseleniniz de Oğlak olabilir. O şekilde de bu videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Eğer özel fal baktırmak istiyorsanız Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan dilediğiniz zamanda ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, dediğim gibi ben niyette bulundum sevgili oğlaklar. Sizin adınıza güzel enerjilerimi verdim. Siz de lütfen bu falı dinlemeden önce mutlaka niyette bulunun. Güzel enerjilerinizi verin, güzel dileklerde bulunun. O şekilde dinleyin. Bakalım siz oğlaklara Kasım ayında ne gibi haberler, ne gibi sürprizler sizi bekliyor. Hakkınızda hayırlısı olsun İnşallah arkadaşlar. Evet, şöyle akıtalım. Evet, şöyle fincanımın içini size gösteriyorum. Ve başlayalım falımıza. Evet, Kasım ayında böyle omuzunuza, şöyle size göstereyim bakın, omuzunuzda bir yük var. Yani bir sıkıntınız var sevgili Oğlak burçları. Evet, bu sıkıntınız maalesef ki Kasım ayında da devam ediyor. Hatta omuzunuzdaki yük birazcık daha fazlalaşabilir. Biraz sabretmeniz gerektiğini, evet bu yüklerden elinde sonunda kurtulacağınızı, fakat dediğim gibi biraz daha sabır etmeniz gerektiğini burada görebiliyorum. Biraz daha sabrederseniz inşallah o yükünüzden de o sıkıntılarınızdan da kurtulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Yani bu hep böyle sürecek diye bir kaide yok tabii ki. Yani sonuçta hepimiz insanız tabii ki. Hepimizin sıkıntıları var. Herkesin kendine göre problemleri var. Ama hani sizin böyle birazcık hem maddi problemleriniz hem de manevi sıkıntılarınız böyle üst üste gelmiş. Artık böyle hani omuzlarınız düşmüş, omuzlarınızda büyük bir yük olarak görüyorsunuz siz onu. Hiç merak etmeyin ama dediğim gibi siz o yüklerden inşallah kurtulacaksınız. Evet, bakın sıkıntılı çıkmışsınız, kafanız çok karışık. Özellikle ikili ilişkilerde de çok fazla sorun yaşıyorsunuz. Hatta size şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani siz evet bazı şeylere karar vermişsiniz. İşte bu ilişkiyle alakalı, ilişkinizle alakalı aslında net kararlar vermişsiniz. Fakat alacağınız haberler var sizin bu ilişkiyle alakalı. İşte belki tam ilişkiyi bitirme kararı aldınız.
İşte alacağınız birkaç haberden sonra tamamen bu karardan vazgeçebilirsiniz. Ve hatta evliliğe de yönelebilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Çünkü o kadar sürprizler var ki size Kasım ayında. İlişkinizle alakalı sürprizler çok fazla yaşayacaksınız özellikle Kasım ayında. Yani dediğim gibi aslında böyle tam ilişki bitmeye yakınken böyle bir U dönüşü yapılabilir ilişkinizle alakalı. Onun için sürprizlere açık olun bu ay içerisinde. Çünkü çok köklü değişimler sizi bekliyor. Özellikle ben özellikle şunu söylüyorum. Özellikle bekar Oğlak burçları için Kasım ayı içerisinde evlilik haberleri alabilirsiniz. Ya da işte aile tanışmaları, bir nişan, bir söz merasim gibi böyle olaylarda yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi böyle çok ani ve sürpriz bir şekilde olacak demedi demeyin. Dediğim gibi hani belki siz şu an ayrılık düşünüyorsunuz, işte bitireceğim de işte şöyle böyle, ama hayır. Alacağınız haberler, sürprizlerle birlikte o fikirleriniz tamamen değişebilir. Evet bakın, işle alakalı, belki eğitiminizle alakalı bilmiyorum ama işte bayrak çıkmış çünkü üstünde. Devlet bayrağı, işte devletimizin Türk bayrağı çıkmış. Hayalleriniz var. Dediğim gibi bu bir işle alakalı olabilir ya da işte bir üniversiteye hazırlanıyorsunuz. Üniversiteyle alakalı olabilir, eğitimle alakalı olabilir. Hani örnekleri çoğaltabiliriz tabii ki ama kesinlikle bayrakla alakalı bir dileğiniz var, bir niyetiniz var ve bunu o kadar çok içten istemişsiniz ki ve uzun yıllardır istiyorsunuz hatta belki siz bunu. Belki siz bunu çocuğunuz için, kardeşiniz için, eşiniz için, kendiniz için ama kesinlikle hayallerinizin içinde var. Ve inşallah bu hayalleriniz gerçekleşecek, net bir şekilde size bunu söyleyebilirim. Evet, gelelim ilişkisi olmayan Oğlak burçlarına, kalbi boş olanlara. Sürpriz bir aşk, dediğim gibi bu ay sizin için sürprizlerle dolup taşacak. Demedi demeyin. Yani hep böyle sürpriz olaylar yaşayacaksınız. Ve yine dediğim gibi hayatında eğer hiç kimse yoksa sürpriz bir aşk seni bekliyor. Yani evet, belki diyorsun ki işte yanlış kişilerle hep karşılaştım, işte hep hayal kırıklığına uğradım, işte artık korkuyorum, güven eksikliği var vesaire vesaire. Evet, aklınızda şu an bunlar olabilir. Bekarlar için konuşuyorum tabii. Ama inşallah bu önünüze çıkan kişi Size bunların hepsini inşallah unutturacak. Çünkü çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi ve çok büyük bir sadakat çıkmış bu falınızda. İnşallah Kasım ayında siz bu kişiyle tanışıyorsunuz ve çok güzel güzel adımlar birlikte atmaya başlayacaksınız. Dediğim gibi yani her tarafta sürpriz görüyorum maşallah. Evet, sıkıntılı günler de var. Dediğim gibi maddi manevi sıkıntılar tabii ki yaşıyorsunuz ama yoğun anlamda sürprizler var sevgili Oğlak burçları. Evet, burada bir ev alımı var. Bir ev taşıma olayı var sevgili Oğlak burçları. Uzun zamandır belki bir ev alma hayaliniz var ya da işte bir ev değiştirme hayaliniz var. Kasım ayının sonlarına doğru siz bu ev değiştirme, ev alma olayını gerçekleştiriyorsunuz inşallah, merak etmeyin ve çok güzel, çok temiz, aydınlık bir yer görünüyor. Sizin için, aileniz için, kendiniz için huzurlu bir ortam, daha huzurlu bir ortam, daha mutlu bir ortama giriyorsunuz. İnşallah sizin için de zaten hayırlısı oluyor sevgili oğlaklar. Evet. Bakın hep arka arkaya alacağınız güzel haberleriniz var. İş bekleyen, özellikle şu an iş görüşmelerine gitmiş olabilirsiniz ve hani böyle beklemedesiniz. Bugün yarın, bugün yarın dediğiniz o haberler, arka arkaya iki tane iş haberiniz var sevgili Oğlak burçları. Bu iki tane haberi de hem de böyle atıyorum bir hafta içerisinde ya da 10 gün içerisinde alıyorsunuz ve hani bir karar verme aşamasına gireceksiniz. Çünkü böyle bir tartı var önünüzde böyle. Ölçüp tartıyorsunuz. Hangisinin artıları daha fazla, işte hangisinin olanakları daha iyi gibi böyle ölçüp tartıp ona göre karar veriyorsunuz ve inşallah da sizin için hayırlı olan bir kararı veriyorsunuz. Çünkü yüzünüz gülüyor. Maşallah diyelim. Evet, o sıkıntılardan da kurtulacaksınız. Yükünüzden de kurtulacaksınız. Hiç takmayın, merak da etmeyin sevgili Oğlak burçları. Evet, şöyle fincanımızın altına bakalım. Aydınlık, güzel haberler ve çok güzel, o kadar büyük bir kalp çıktı ki burada. Müthiş derecede büyük bir aşk, büyük bir kalp sizi bekliyor sevgili bekar Oğlak burçları diyeyim. Evet, çok güzel iki tane kapınız açıldı. Bir karar verme aşamasına geleceksiniz siz Kasım ayının böyle ortalarında, ikinci, üçüncü haftası olabilir. Bir karar verme durumuna gelebilirsiniz. Bir seçim yapma, bir tercih yapma durumunda kalabilirsiniz. Onun için çok çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Hani böyle az önce dediğim gibi ölçüp tartmanız gerekiyor. Evet, burada özellikle bir şey çok dikkatimi çekti.
Bu kesinlikle hem cinsiniz diyeyim. Karşı taraf, atıyorum kadınsanız kadın, erkekseniz erkek. Hem cinsiniz tarafından bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Bir kırgınlık, bir kızgınlık yaşayabilirsiniz. Bu bir tamamen işte bir arkadaşınız, dostunuz dediğiniz bir insan. Onunla ve sizinle alakalı bir olay oluyor ve siz o insana müthiş derecede bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız, bir kırgınlık yaşayacaksınız ve bunu bir müddet böyle atlatamayabilirsiniz. Sizinle alakalı çünkü bir olay yaşanıyor. Dediğim gibi üzülüyorsunuz. Hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir insan. Bu isminin içinde A ya da R harfi olarak gördüm ben. Biraz dikkat edin. O kişinin yanında özellikle çok fazla eğer hayal kırıklığı yaşamışsanız zaten bu çok çok değer verip güvendiğiniz bir insandır. Yani insanlara güvenmek zorundayız maalesef. Herkesi kendimiz gibi görüyoruz evet ama güvenmeden de maalesef yaşanmıyor. Hep içinde yaşa, içinde yaşa bir yerde patlaklık verir. Mutlaka insanoğluyuz yani sonuçta tabii ki bir şeyleri paylaşacağız ama keşke insanlar kötü niyetli olmasa, kötülük yapmasa diyoruz ama işte maalesef insanlar gerçekten artık çok çok kötü olmuş. Kime nasıl güveneceğimizi bilmiyoruz. İşte siz de aynen bu şekilde bir olay yaşayabilirsiniz. Çok dikkat edin. Evet, üzülecek misiniz? Üzüleceksiniz. Ama inşallah çok çabuk da atlatıyorsunuz. Yine burada bakın leylek ağzında bebeğiyle geliyor. Bakın görüyor musunuz net bir şekilde. Bir bebek haberiniz var. Bu eğer sizinle alakalı çok istediğiniz bir bebekse inşallah sizin bebeğinizdir. Sizin bebeğiniz değilse bile çok çok sizi yakından ilgilendiren bir insanla alakalı bir bebek haberi alabilirsiniz sevgili Oğlak Burçları. Yani bu da güzel, müjdeli bir haberdir. İnşallah sizin için de hayırlısı olur. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Kasım ayı inşallah böyle sizin için çok güzel, dolu dolu, sürprizlerle dolu güzel bir ay olarak geçsin. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Eğer özel fal baktırmak istiyorsanız Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah.